Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ee, bir Trabzonspor maç sonu diyelim yayınıyla tekrar birlikteyiz. Şimdi bununla alakalı Twitter'da da bir arkadaşla atışmamız oldu herhalde, Karar Gazetesi'nin Trabzonspor şeyi. Öncelikle şunu söyleyelim. Ee, Fatih Tekke herkes istifa desin, en son ben istifa diyeceğim. Ee, bunun sebebi de şu. Trabzonspor'un şu saatten sonra yapacağı başka bir teknik direktör hamlesi kalmamıştır. Ee, bunun sebebi şu: Trabzonspor her dönemde şampiyonluk sezonuna dahil olmak üzere, özellikle Ünal Karamanlı dönemden tecrübe ettiğimiz üzere her sezon ısrarla kadro şuna bağırıyor. Kardeşim sen altyapı oyuncularına, orijinaline dönmek zorundasın. Bunun başka bir yolu yok. Yani bunu sadece ben çok zaman e, finansal taraftan konuşuyorum. Ama bunu sadece finansal açıdan değerlendirmeyin. Abicim sahadaki topçuları görüyorsunuz işte. Yani bu adamlar bildiğiniz ruhsuzlar ordusu ya. Ruhsuzlar ordusu. Yani e, iki tane teknik, üç tane teknik direktörü yedi bu kadro bak. Üç tane teknik direktör yedi bu adamlar. Yani e, biz ruhuyla, tüm ruhuyla, bedeniyle e, bu şehre ve kulübe ait olan adamlarla oynamadığımız müddetçe bu adamlar işte gelecek, efendim Ren'den on milyon teklif geldi. Mendy efendi işte çok bir tarafı kalktı, oynamıyor. Ya biz bunlarla mücadele etmek zorunda kalacağız. Yani bizim için en iyi kurgu, en iyi oyuncu, hayatındaki en büyük hedef Trabzonspor'da oynamak olan olacak Trabzonsporlu oyuncu grubu. Yoksa yok efendim işte bana oradan teklif geldi, moralim bozuk. İşte bana buradan teklif geldi, kafam dağınık oyuncularıyla biz maalesef yani bir yere varamayız. Yani örnekte de görüyorsunuz. Şimdi tabii Fatih Tekke'yi eleştirdim ben. Eleştiriyorum. Eleştirmeye de devam edeceğim. Bunun en büyük sebebi şu. Biz bu eleştirileri yapmazsak hoca ya kendini yakacak ya bir şey olacak. Olacak yani, bir şekilde zarar görecek bu adam. Bunu bizim bir, bir şekilde engellememiz lazım. Hoca dinliyordur, dinlemiyordur ama bir şekilde bu tepkiler ona ulaşıyordur. Anlatabildim mi? Biz buradan sert bir şekilde eleştirmeye devam edeceğiz. Biz ne diyoruz? İnsan sevdiğinin hareketlerinden üzülür değil mi? Sevmediğin, sallamadığın bir adamın hareketinden, davranışından üzülmezsin abi. Düşünsene işte atıyorum mahalle bakkalının sana senin selamını almamasından üzülür müsün? Üzülmezsin. Bir daha gitmezsin, olur biter.
Senin için herhangi bir anlam ifade etmiyordur çünkü o adam. Ama çok sevdiğiniz, yıllardır muhabbetiniz olan bir adam sizin selamınızı almazsa ne koyar adama? Niye? Seviyorsundur. Biz aynı şekilde insan sevdiğine sitem eder. Ee, insan sevdiğine sitem eder. Dolayısıyla biz sevdiğimiz adama sitem etmeye devam edeceğiz. Çok daha sert eleştireceğim. Ben Abdullah Avcı'dan, Bjelica'dan çok daha sert eleştireceğim. Bunun sebebi de Fatih Tekke'yi çok seviyor olmamız. Ha, hiçbir zaman da şunu demeyeceğim. Fatih Tekke istifa yok abicim. Fatih Tekke istifa ettikten sonra bu kulübün gidecek başka bir öz evladı, başka bir kaynağı yok ve bizi ortadan çıkaracak, bizi bu hengameden çıkaracak şey de bizim öz evlatlarımız. Tamam, bunun başka yolu yok yani. Öyle sağdan soldan öyle böyle olmuyor bu işler. Bunu görüyoruz zaten sahada. Şimdi peki Fatih Tekke'ye niye sitem ettik? Birinci mesele sikan meselesi. İkinci meselesi de, ikinci mesele de kadro planlaması meselesi. İkinci meseleden başlayalım. Kadro planlaması. Ya hocam, sayın hocam. Yani yardımcıların da mı uyarmıyor? Maksadın ne? Ya Adana Demirspor gibi. Bu adamların yaş ortalaması yirmi üç filandır muhtemelen. Yaşı yirmi üç olan bir sonraki sene işte ee, birincilik alt ligde mücadele etmeye kesinleşmiş. Şu an ona mental olarak hazırlanan <coughs> bir takımla maça çıkıyorsun. Ve hafta içi de bu senenin en önemli hedefi dediğin Türkiye Kupası'nın yarı final maçı var. Bak. Bizim kadromuzda orta saha kalabalığı var. Buna rağmen kupa maçında Mendy cezalı. Bir diğer orta saha Okay cezalı. Tamam mı? Elinde kupa maçında oynatabileceğin oyuncular Ozan, Lundstram, Folcarelli. Böyle vasıfsız karşında herhangi bir hedefi olmayan, ligden düşmesi kesinleşmiş gepegenç oyuncular karşısında sen neden Türkiye Kupası'nda oynayabilecek elindeki tek doğru düzgün orta saha olan Folcarelli'yi sahaya sürüyorsun? Bunun hiçbir mantıklı açıklaması yok. Ya bu çok üzücü bir şey. Trabzonspor teknik direktörünün bunu planlayamaması çok üzücü bir şey. Ya hadi teknik direktörünün aklı karışıktı arkadaş. Adamın derdi vardı. Karısıyla kavga etti. O etti, bu oldu. Transfer düşünüyordu. Ya bunun yardımcıları. Ya biriniz mi uyarmadınız lan? Oğlum biriniz mi uyarmadınız lan? Bu nasıl iş?
Çok ciddi bir amatörlük arkadaşlar. Yani hani bunu bunu savunulacak bir tarafı da yok ha. Bunun öyle elle tutulur savunulacak hiçbir tarafı yok. Bu planlama hatası bilmiyorum ya. Yani Fatih Hoca'dan çok ümitliyim. Dediğim gibi şu saatten sonra gidecek başka bir adam yok zaten ama ya hocam biz bu planlama hataları, bu tip basit amatör hatalar yapacaksak ya bırak bari bizi ümitlendirme ya. Bizi ümitlendirme arkadaş ya. Yani çok temel bir kaynak planlama hatası lan. Yani aranızda vardır böyle şirketlerde çalışan. Bak bunlar için şirketlerde büyük birimler kurulur. Kaynak planlama birimi falan. Abi bu ya bu çok temel bir şey ya. Bu ne biliyor musun? Bir sonraki yani muhtemelen ben bunu neye bağlıyorum? Muhtemelen herhalde bizim bir sonraki maç cezalı oyuncularımız bilinmiyordu. Bilinmiyordu. Bu adam ya öteki türlüsünü düşünmek çünkü gerçekten çok ters kötü niyetli olacak. Ben Fatih Hoca hakkında böyle kötü niyette bulunmak istemiyorum. Ve çok kızgınım yani. Ya böyle bir planlama hatası olamaz. Böyle bir aklım almıyor ya. Aklım almıyor. Gelelim sikan meselesine. Şimdi dur şu güneşliği kapatalım ya. Ya Adana Demirspor'da kanatta oynayan oyuncularımız otuz beşlik Visca yedekten giren. Tamam. Ee, yirmilik Çıtır Cihan. Tamam. Ve ne şekilde Trabzonspor'a yolunun düştüğünü anlamadığımız, idrak edemediğimiz Chosen diye reklamı yapılmaya çalışan neyin Chosen'ıysa, neyin Chosen'ıysa bu adam yani. Chosen, why Chosen bu adam yani. Kim seçtiyse o scout'un da yani hani onu seçen, onu chose eden <coughs> scout'un kariyerinde kara bir leke olarak kalması gerekir bu durumun. Neyin chosen'ıysa bu adam. Oynayan oyuncular bunlar. E Shakhtar'dan altı milyona adam almışım. Ya hadi maliyetine göre tamam Fatih Hoca'yı anladım. Hadi maliyetine göre. Ulan bu adam buraya gelmeden Barcelona'ya Şampiyonlar Ligi'nde gol attı lan. Senin elinde Barcelona'ya Şampiyonlar Ligi'nde gol atan kaç tane adam var hocam ya? Senin elinde Barcelona'ya gol atan kaç tane oyuncun var ki sen bu adamları oynatmama lüksüne sahipsin? Bu nasıl iş ya? Bu nasıl iş ya? Ya bunu arkadaşlar, bunu anlamak mümkün değil ya. Bu yani bu vurdum duymazlık, bir de şeye uyuz oldum. Maçtan sonra hoca çıktı. İşte hem o ne Beyin Lig T V mi o? Beyin Sport mu? Onun şeyine, kameralarına, işte sonra da Açıklama ya bir dakika açıklama. Hayır, bu bizim Trabzonspor gazetecilerine de uyuz oluyorum. Ben uzun zaman, uzun zamandır uyuz oluyorum. E transfer vakti gelince e, kulüp şeyi politikası, kulüp zarar görmesin diye transfer haberi vermiyorum. E tamam. Ulan maçtan sonra hocaya bir soru sorun ya. Zaten sen içeriden transfer haberi almıyorsun ki ya. Kulüp seni tesise almasa ne olacak oğlum? Biraz cesur olun ya. Biraz, biraz cesur olun lan. Zaten şu anda senin gazetecilik vasfı olarak önden sızdırdığın bir haber yok ki. Haber sızdıracağım, yönetim bana cephe alacak diye kork, haber sızdırma. Lan haber sızdırmayacaksan niye gazetecilik yapıyorsun ki? İyi ki e, yönetim bana cephe alacak, yeni teknik direktör getirdi, kızdırmayalım diye soru sorma. Ya bir Allah'ın kulu çıkıp şunu diyemedi mi? Hocam yirmi iki yaşında Cihan C V'siyle çok iyi. Antrenman gördük maçta. Gördük maçta nasıl avuç avuç sahaya bıraktığını gördük. Gördük maçta nasıl Cihan'ın Sikan'dan daha iyi olduğunu gördük biz. Sağ olun, Allah razı olsun. Bu soruyu da soramayın. Soramayın. Ondan sonra e dön. Ya Visca ya. Ya Visca. Ulan zaten bu adam madem bir sonraki maçı planladın, otuz beş yaşındaki adamı son dakika sahaya sokma. Sokma. Sokma ya. Ya bu yani Adana Demir maçı inşallah bir şeylerin göstergesi değildir. Yani öyle ümit ediyorum. İnşallah bir kaza maçıdır. İnşallah herkesin salladığı o koskoca kurumsal yapı da bu kadar dardayken nasıl böyle hatalar yapılıyor, o da çok ilginç yani. O da çok ilginç yani. Ama inşallah öyledir. İnşallah Fatih Hoca ego yapmıyordur. Böyle Trabzonspor'un parası da çok değil. Sağa sola saçılacak bu yatırım yapılıyorsa, yani şöyle düşünün arkadaşlar, bir şirketiniz var. Siz de bu şirketin paydaşı olarak bir genel müdür atamışsınız. Satışta satış operasyonları çok başarılı olacak genç, yani başarılı olacağını vaat eden başka bir şirketten eleman transfer etmişsin. on maaş vermişsin. Yeni gelen genel müdür sırf bunun tipini beğenmediği için ya da işte benim kuracağım sisteme ayak uyduramıyor diye çocuğa araba vermiyor. Çocuk da satış yapamıyor.
Yani inşallah böyle değildir ya. Çok büyük hayal kırıklığı. Çok büyük hayal kırıklığı. Yani <coughs> takımdakilere bir şey demiyorum. Zaten benim bu hani e, kadrodan işte Uğurcan, Batagov, e, Savic, ondan sonra orta orta üçlüden hiçbir şekilde ümidim yok zaten bu arada. Yani Folcarelli biraz ışık vermişti. Ama dediğim gibi onun bu maçta oy- oynatılması tamamen fecaat. Tamamen fecaat. Folcarelli yani e, ileride Banza, kiralık Banza. Onun da alınıp alınmayacağı belli değil. O konuya da değineceğim burada bu arada. Videodaki konularımızdan birisi de o. Bunlar dışında zaten takımda doğru düzgün oynayacak adam yok. Ya gençleri çıkaracaksın sahaya. Adana Demir maçı dışında sen sahaya genç süremezsin zaten. Yok yani. Ya Adana Demir dedin takım bu ligden alacaklı herifler eksi puanla mı ne ya? Bakmadım da öyle bir şeydi bir ara. Bir ara eksi puanı vardı adamların lan. O yirmi yaşında adamlarla top oynuyor adamlar yani. Senin orta sahan daha buna şey yapamadı. Ya bu ya Adana Demirspor maçı akılla, izanla, yorumla filan açıklanacak bir şey değil. Başından kötü niyet almak istemiyorum. Ama yapılan hataları da eleştireceğim. Çok sert eleştireceğim. Ya bu bu akıl almaz hatalar arkadaşlar. Bu ya planlama hatası. Ya sen Folcarelli'yi nasıl sahaya koyarsın ya? Oğlum kafayı mı yediniz lan siz? Folcarelli'yi nasıl sahaya koyarsın lan? Kupa maçında oynayacak bir tane adamın o zaten. Rahatsız mısınız siz? Delirtmeyin lan adamı. Kupa maçında ilk on bire yazacağın ilk adam o zaten. Mendy cezalı, Okay cezalı, kimi oynatacaksın? Kafayı mı yediniz siz? Dalga geçmeyin lan adamla. Allah Allah ya. Dalga geçmeyin adamla ya. E Cihan Efendi oynuyor. Cihan Efendi oynuyor. Çok böyle bize şey gösterdi ya. Sikan eh, yeterli seviyede değil. Kime göre yeterli seviyede değil? Lan adamı izledim ben. Adamı gözümle kaç maçta izledim. Cihan denen şeyden daha düzgün top oynuyor bu adam şimdi. Ya illa hakaret mi edelim lan? İlla hakaret ederek mi konuşalım yani? Anlayacağımız dil bu mu bizim ya?
İnşallah hatadır arkadaşlar bunlar. İlerleyen zamanda inşallah bu videoyu göstermek zorunda kalmayız. Trabzon aklını başına alsın abi herkes. iki üç tane koskoca Trabzonspor'u üç tane kıçı kırık, ne yediği belirsiz, kimsenin para vermeyeceği orta sahayla otuz otuz beş yaşında iki tane saçma sapan kanada mahkum kıldık. Bu derdi çekeceğiz. Bu belli oldu. Lan bari ümit vadeden zaten takımda bir iki tane adam var ya. Ümit vadeden takımda. Daha Adana dedim. Ben ne dedim? Düşme tehlikesi yaşayabiliriz bu dönem dedik. Yanlış mı? Yanlış mı? Adana Demir maçında adamların gol atması işten değildi ya. Bütün ümidini kaybetmiş. Bir dahaki sene lige hazırlanan yaş ortalaması yirmi üç olan takımda, takıma bir tane atak yapamadın sen ya. Eleştirme. Niye ne niye eleştirmeyeyim? Allah mı lan bu adam? Tövbe aşağı. Niye eleştirmeyeyim? Başarısız olan adam eleştirilecek. Gelelim topçulara. Konsantre olamamışlar. Hava sıcak. Oğlum aylık bir milyon euroyu ben almıyorum lan. Köpek gibi oynayacaksınız. Köpek gibi. Köpek gibi oynayacaksın. Benim aylık maaşım kaç lira lan siz biliyorsunuz mu? Her sabah altıda kalkıyorum. Akşam altıda eve dönüyorum ben. Sonra aradan para buluyorum. Maç izliyorum. Maça gidiyorum. Paşam hava sıcakmış. Bak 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 bahaneye bak. Konsantre olamamış. Bak bak bak. Neyin konsantresi lan? Sor bakayım biz. Aa, bu videoyu izleyenler ya işsizdir. Ya bir yerde maaşlı çalışıyordur. De bakayım patrona konsantre olamadım diye ne yapıyor seni? Dalga mı geçiyorsunuz lan siz? Herkes bir Leyla havalarında. Teknik ekip bir Leyla havalarında. İşte. Yönetim desen Leyla havalarında. Futbolcuları saymıyorum. Futbolcular zaten wow wow. Wow. Niye konsantre? Düşeceğiz lan. Niye konsantre olamıyor? Neyse. Yani diyecek bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi bu konuda son Adana Demirspor maçıyla alakalı son söyleyeceğimiz şey <coughs> şu. Ha, bundan önce bir şey daha söyleyeyim. Maç sonu açıklamaları gene çok pis taktım. Öyle böyle değil. Ya bildiğiniz gibi değil. Yani deli oluyorum, deli. E benim döneminde alınmış oyuncu değil. Fatih Hoca. Hocam çok işimiz var. Böyle diyorsan çok işimiz var. Tamam, Allah razı olsun. Zor durumda geldin. Elini taşın altına koydun. Gövdeni koydun. Bizi düşmekten kurtardın. Eyvallah. Ama bu kafayla ı ı.
Bu kafadan çok adam geldi. Bu taraftar çok iyi biliyor. Benim almadığım adamlar, Trabzonspor böyle bir takım değil. Bunu, bunu çok yanlış algılıyorsunuz. Trabzonspor böyle bir takım değil. Olmamalı. Her teknik direktörün istediği futbolcuyu alacaksak biz bu kulübü kapatalım. Soyarlar bu kulübü, soyarlar bu kulübü yerler. Trabzonspor'un böyle bir kültürü yok. Olmayacak, oturtamayacaksınız da. Ben kongre üyesi olarak tek başıma mücadele ederim bununla, tek başıma. Trabzonspor'un oyuncu havuzu sana uyuyorsa atarsın sözleşmeye, imzaya gelirsin. Uymuyorduysa atmayacaktın o imzayı arkadaş. Atma. Atma. Kadro uygun değildi kardeş, kardeşim de. Bas geri. Yani imzayı atarken bak al, alınan paradan filan bahsetmiyorum. Fatih Tekke parayı düşünecek bir adam da değil. Ama imzayı atarken her şey güzel. E kardeş, imzayı attığın yerin futbolcularına bir bak ya. Yok ben onu istemiyorum. Ben bu... Oo, çok işimiz var. Yani eğer bu maç yaşananlar ciddiyse, kaza değilse, gerçekse bizim arkadaşlar çok işimiz var. Ben size peşinden söyleyeyim. Bizim çok işimiz var. Allah da hepimizin yardımcısı olsun. Sorun değil. Trabzonspor Kulübü büyüktür. İşte tek tük de olsa bizim gibi taraftarları, sesini yükselten taraftarları mevcuttur. Biat etmeye devam eden taraftarlar olabilir. Biatçı taraftarlar Abdullah Avcı'ya da biat ediyordu. Şenol Güneş'e de biat ediyordu. Bjelica'ya da biat ediyordu. Ben onları yok sayıyorum. Zaten onu kimi getirirsen o adam ona biat edecek. O adamın kültüründe biat etmek var zaten yani. Onlara diyecek bir şey yok. Ee, bizim gibi birkaç tane var böyle deli. Ee, o biz olmasak zaten kulüp ne kadar ayakta durur onu da <laughs> bilmiyorum da. Hasılı kelam. Diyeceğim bu. Allah sonumuzu hayır etsin. İnşallah dediğim gibi Adana Demir maçı, son söyleyeceğim şu. İnşallah Adana Demir maçı bir hatadır. Herkesin uyuduğu bir hatadır. Futbolculardan bahsetmiyorum. Futbolcularda zaten ümidim yok benim. Yani bu kadrodan aa, hiçbir şey olmaz. Ee, koşmuyor adam çünkü. Mücadele etmiyor yani. Adana Demirspor'a mücadele etmeyen, konsantre olamayan bir takımdan hiçbir şey olmaz. Maçı kaybetseydik düşme potasına geri gidiyorduk çünkü. Öyle yok konsantre olamıyorum, yok sıcak vurdu beni falan. <laughs> Abdullah Avcı dönemine geri döneriz ya. Hava nemliydi. Nem bizi çok etkiledi. Topçularımın ayağı kaydı. Ay.
Neyse gelelim şu Simon Banza ve Onuachu meselesi konuşuluyor. Tabii şöyle bir hayatta şöyle bir bakış açısı var arkadaşlar. Her tercih iktisadın temel kaidelerinden biridir. Her tercih bir vazgeçiştir. Ee, biz ben bir finans kurumunda e, yaklaşık on sene filan müfettişlik yaptım. Ee, tabii finans kurumu olması münasebetiyle ve işin içinde para olması münasebetiyle soruşturmalara da gidiyorduk. İşte zimmet soruşturmaları, o soruşturmaları, bu soruşturmaları. Böyle tereddütte kaldığımız zamanlar oluyordu. Hani bir personel ilişkin verilecek cezada tereddütte kaldığımız zamanlar oluyordu. O zamanlar hep şuna bakıyorduk. Ee, bu durumun, ortada olan vaziyetin artıları ve eksileri nelerdir? Geleceğe de projekte ederek. Geçmişe yönelik artıları ve eksileri nelerdir? Tamam mı? Bu transferde de aynı şekilde. Şimdi Simon Banza transferini, Banza Onuachu karşılaştırılması yapılıyor. Eyvallah. Ama ben burada zaten kulübün Simon Banza'yı alacak bir bütçesi olduğunu düşünmüyorum. yirmi milyon eurolardan falan bahsediliyor. yirmi milyon euroya bizim harcayacağımız daha önemli yerler var. Onu da söylemek lazım. Yani yirmi milyon euroya Banza'yı almak büyük bir intihar olur. Hiç gerek yok. Zannetmiyorum da zaten alınacağını. Böyle bir bütçemiz olmadığını düşünüyorum. Hani bence on milyon üzeri Trabzonspor bir forvete para vermemeli. Onuachu bildiğimiz adam, iyi adam. Tabii ama burada şöyle de bir şey var. Hani biz böyle konuşuyoruz da taktik tahtasında kurguyu yapacak adam Fatih Hoca. Yani bu işe karar verecek adam Fatih Hoca. Simon Banza ile Onuachu tipik olarak tamamen birbirinden farklı forvetler. Yani Onuachu pivot forvet. Kısmen daha statik, herkes Beşiktaş kupa finalinde attığı o top sürdü de öyle bir tane golü var. Onun, ondan başka golü yok yani top sürmeli. Pivot forvet. Top sürme gibi özelliği zayıf. Top tutma özelliği çok kuvvetli. Fiziğine görece hızlı. Yaş itibariyle Simon Banza'dan fazla yaşı var. Muhtemelen son kontratını imzalayacak bu arada. Onu da son ya da sondan birinci kontratı olabilir. Yani biraz futbolcuların yaşı arttı. Yani sondan birinci kontratını imzalayacak. Ee, Onuachu'nun Premier Lig fizik gücüne zaten diyecek bir şey yok. Kafa vuruşları güzel, son vuruşları güzel.
Banza biraz daha bizim o ne diyelim ee, golü daha iyi koklayan ve pozisyon alması Onuachu'ya göre daha iyi olan, pivot santrafor özellikleri zayıf olan, top tutma özelliği zayıf olan, ee, topla birlikte hareket etme kabiliyeti bence Onuachu ile eşit olan bir oyuncu. Hani tercih yaparken evet gol golü çok iyi kokluyor. Kesinlikle onunla tereddütümüz yok. İyi bir golcü. Hani maliyet kalemini de buna ekleyip bu artı ve eksileri ekleyip bir karar verilmesi gerekiyor. Hani benim gönlüm ee, biraz daha hani işin teknik anlamını konuşacak olursak Onuachu tarzı pivot santrfordan yana. Bunun sebebini soracaksanız şöyle söyleyelim. Ee, günümüz futbolunda artık e, tek bir taktikle maça çıkalım, tek bir oyun anlayışıyla maça çıkalım anlayışı yok. İşte futbol menajeri oynayan arkadaşlar bilir. Biz ne yapardık? İşte e, oyun genişliğini hücum ederken dar yapardık. E, ayağa kısa pas yapardık. Vesaire vesaire. Artık maç içerisinde takımlar bu taktiğinizi çözüyor sizin. Ve önlemler aldığı zaman tıkanıyorsunuz. Yani o kısa paslaşmalarla Golden Zone'a gideyim, Golden Zone'dan bir pas çıkarayım, striker'ım vuruş yapsın, gol atayım, maç boyunca bunu uygulayayım dönemi bitti. Siz muhtemelen buradan bir iki atak bulup gole çeviremeyecekseniz, çeviremezseniz rakip takım bunu önlüyor. Bu tip takılma anlarında peki ne yapılıyor? Top rakibe veriliyor. Genelde Abdullah Avcı'nın yaptığı üzere. Top rakibe veriliyor ee, ve geçiş golleri aranıyor. Fatih Tekke bunları arayan bir adam. Yine bunu yapamadığımızda ne yapıyoruz? Gene Abdullah Avcı'nın çok sık yaptığı bir şeydi. Şenol Hoca da bunu çok yapmaya gayret etti ama <coughs> bazılarının özellikleri ona izin vermedi. Pivot santrfor al. Pivot santrfora topu at. Geçiş oyununda pivot santrfor topu tutarken rakibin oyuncularından daha hızlı bir arka grupla ileri hızlı atak yaptığın zaman bulduğun toplarla golü at. Şimdi pivot santrforun önemi aslında çok iyi bir taktik opsiyon yaratması. Çünkü her dediğim gibi siz her maçınızı tek taktikle biz topa sahip olalım, işte dar alanda kısa paslaşmalar, e golden zone'a inelim şeyden ya da işte direkt ceza sahası dışında ee, Şut pozisyonu bulalım. Olamazsak da kanatlara atalım. Kanatlardan ortaya dönelim. Hani her maçı bu taktikle geçiremeyiz biz. Dolayısıyla Trabzonspor'un da ciddi bir pivot santrfora ihtiyacı var. Onuachu bu yüzden çok bence buna tam biçilmiş kaftan bu role. Ha, geçiş oyunu oynayacağımız e, pivot santrfor kullanmadan direkt kontra atağa gideceğimiz maçlarda Onuachu tabii ki işe yaramayacak ama onu da zaten başka bir oyuncuyla beslemek teknik direktörün görevi. Ona farklı alternatifler bulmak teknik direktörün görevi, bulacaktır da. Ee, mesela işte ha bir, bir karşılaştırma olarak söyleyeyim. Enis Destan'ın oynadığı dönemde pivot santrfor özelliklerinin Banza'dan çok daha iyi olduğunu görebiliyoruz. Ama Enis Destan'ın oyuna sokulduğu dönemlerde oyunun taktiği pivot santrfora ne kadar ihtiyaç duyuyordu tartışılır. O yüzden Enis Destan zaten hani bence bir etkinlik gösteremiyor. Şimdi oyuncuya uyumlu taktik çok önemli. Zaten bu transfer döneminde vereceğimiz sınav o bizim. Hani Fatih Hoca'nın oyununa uygun taktik bulma meselesi var. Genel itibariyle Onuachu Banza ayrımına da bunu diyebiliriz. Ee, videoyu yavaş yavaş bitiriyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Dönem dönem böyle maç sonlarında video atacağız. Ee, Göztepe Kupa yarı finalinde Trabzonspor'a başarılar. Ee, Fatih Hoca'nın da arkasındayız. En azından bu dönem içerisinde belki bu hataları çok tekrar edecek. Ama bir dahaki sezonun ilk on maçına kadar Fatih Hoca'ya sabredeceğiz. Sabretmeye devam edeceğiz. Başka bir alternatifimiz yok. Ee, Fatih Hocama da başarılar diliyorum. Tavsiyelerime dinlemesi kaydıyla. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hadi iyi akşamlar.